Merhabalar kitap dostları. Atlas'ın Evreni'ne hoş geldiniz. Bugün size Doğan Cüceloğlu'nun Var MISIN kitabından bahsedeceğim. Doğan Cüceloğlu'nun bu kitabı insanın kendini keşfetme ve zorluklara başa çıkması açısından yardımcı olacağını düşündüğü bir kitabı. Doğan Cüceloğlu'nun 20'yi aşkın tüm kitaplarındaki bilgisi, birikimi, felsefesi aslında bu kitapta yer alıyor. Yani kısaca bütün bilgi birikiminin, kitapların özeti diyebileceğimiz bir kitap. Bir insanın güçlü bir yaşam sahibi olabilmesi için, güçlü bir insan olabilmesi için neler yapması gerektiği, ne konularda kendini geliştirmesi gerektiği konusunda birçok öneri bulunuyor bu kitapta. Doğan Cüceloğlu Deniz Bayramoğlu'yla sohbet yapıyor ve yaklaşık 3 ay süren sohbetlerin sonunda bu kitap ortaya çıkıyor. Doğan Cüceloğlu bu kitap yazıldığında 82 yaşında, yani 80 senelik, 82 senelik bir deneyimle, bir gözlemle bu kitabını yazıyor ve gerçekten bize, bizim yaşlarımızdaki insanlara, her yaştan insana çok önemli bilgiler katabilecek bir kitap bu kitap. Özellikle de genç insanların okumasını şiddetle tavsiye ediyorum. Doğan Cüceloğlu'na göre bir ekip içinde sorumluluk alınmadan yaşamın gerçekten anlamı kavranamıyor. Yani sürekli bir ekip içerisindeyiz ve o ekipte kendi sorumluluğumuzu almadan, bir sorumluluk almadan hayatın gerçek anlamı bulunamıyor. Yazara göre birey çok önemli. İlişkiler de bireylerden oluşuyor. Aslında sürekli ilişki içerisindeyiz. Sürekli ekip halindeyiz. Yani anne baba bir ekip, anne baba çocuk başka bir ekip. İşte işte patron işçi başka bir ekip, öğrenci öğretmen başka bir ekip, toplumla devlet başka bir ekip. Yazara göre birey çok önemli, bireylerin iletişimi çok önemli ve bu bireylerin oluşturduğu ilişkiler çok önemli. Bir kişi gerçekten bir ekibin parçası olur ve bilinçli bir şekilde davranırsa sorun yerine çözüm üretir ve sürekli kendini geliştirerek o topluma faydalı olmaya çalışır. Bir kişi kendini geliştirmeye başladığı anda kendisinin çok büyük potansiyeli olduğunu fark eder ve o potansiyelin üstüne çıkmaya çalışır. Yani bir avokado çekirdeğine örnek veriyor yazar. Avokado çekirdeğine bakan bir insan meyvesi alınmış bir avokado çekirdeği de görebilir. O avokado çekirdeğine baktığında bir avokado ağacı da görebilir. Yani uygun ortam sağlandığında insan kendi potansiyelinin farkına varır ve kendi potansiyelinin en üst noktasına çıkmaya çalışır. Yazara göre sürekli sinirli olan insanların bir sıkıntısı şu: İnsan hayatının gerçekten boş olduğunu ve bir hedefinin olmadığını, bir amacının olmadığını, hayatında bir şeye Bir yere varamadığını gördüğü anda daha da nefretle doluyor içi. Belli bir yaşa geldikten sonra sürekli gençlere, kendi yaş grubuna aksi davranan insanların hayatlarının boşa geçtiğini fark ettiklerini söylüyor. Ve bu kinlerini, öfkelerini etraflarındaki insanlara kustuklarını söylüyor yazar. Böyle bir insana dönüşmemek için hayatımızı biraz daha böyle dolu dolu yaşamamız gerektiğini söylüyor. İnsan hayatı boyunca umutsuzluğa düşebilir, bir takım çabaları meyvelerini vermeyebilir veya çok geç verebilir. Bazı uğraşlarında başarılı olmayabilir. Bu noktada da yazar umutsuzluğa kapılmamak için şunu öneriyor. Siz gerçekten niyetinizin saflığına inanırsanız, yani öncelikle kendinizi bir kontrol etmeniz gerekiyor. İstediğiniz şey, çıktığınız yol, amacınız safsa, gerçekten eminseniz o yolda ümitsizliğe kapılmayın. Kapılsanız da ümidinize tekrar kazanmaya çalışın diyor. Çünkü niyetiniz gerçekten safsa o yolda ilerlemeye devam edin. Zaman sizin gerçekten hedefinize ulaşmanıza yardımcı olacaktır diyor yazar. Doğan Cüceloğlu'na göre hiçbirimiz kötü insan değiliz. Sadece bilinçsiz insan olduğumuz için, bir takım duygulara sahip olduğumuz için, psikolojik etkilerden dolayı ya da yaşarken ortaya çıkan travmalardan dolayı insanlar bazen kötülük yapabiliyorlar. Bir örnek verecek olursak bir esnaf düşünün. Yalan söylüyor, işte sattığı şeylerde hile yapıyor. Mesela kilolarını doğru tartmıyor diyelim. O esnaf kötü bir insan olduğu için değil, o şekilde kar edeceğini sandığı için onu yapıyor. Ama şunu bilmiyor. Yani bir sefer satarsınız, başka bir sefer daha karşıdaki insanı kandırabilirsiniz. Ama o insan bir daha sizin kapınıza gelmeyebilir. Yani bir insanı sadece bir kez kandırabileceğini düşünen bir insan zaten başarılı olamaz. Aslında kötülükten kaynaklanmıyor çevremizdeki birçok problem. Bilinçsiz olduğumuz için kaynaklanıyor. İşte bu yüzden insanın kendi bilincini geliştirmesi gerektiğini düşünüyor yazar. Yazara göre zorluklara karşı merakınızı takip edin diyor. Yani aç kalsanız da sizi bir takım zorluklara ya da bir takım tepkilere de çıkarsa bu iş, en nihayetinde merakınızı takip edin. Kalbinizin sesini dinleyin diyor. Zaman sizi eninde sonunda sonuca ulaştıracaktır. Sizi haklı çıkaracaktır ve başarmanıza sebep olacaktır diyor. Yazara göre bir diğer konu da eş seçimi. Eş seçiminin insan hayatında çok büyük öneme sahip olduğunu söylüyor. Doğan Cüceloğlu'na göre 3 konuda çok önemli kararlar vermemiz gerekiyor. Birincisi okul, ikincisi iş ve üçüncüsü de eş. Bu üç karar bizi hayatımızda alacağımız diğer kararlarda da sıkıntıya sokabilir ya da olumsuz anlamda bizi etkileyebilir. Ama hayatımız boyunca vereceğimiz 3 karar Doğan Cüceloğlu'na göre bu. Yani bir insan okulu tamam okumuş bitirmiş olabilir. Bu sefer iş kararında daha doğru karar vermeye çalışmalı ve eş kararında kendisini çok fazla tartıp ona göre karar vermeli. Karşısındaki insanı çok iyi tanıyıp, kendisini çok iyi tanıyıp ona göre karar vermeli.
Aslına bakarsanız Doğan Cüceloğlu'na göre en önemlisi de eş kararı. Yazara göre yaptığımız bir diğer hata da şu. İnsanlar genellikle mükemmel olmaya çalışıyorlar. Bu nedenle de birçok işi ya yarıda bırakıyor ya pes ediyorlar. Aslında yapmamız gereken mükemmel değil, olabileceğimizin en iyisi olmak. Yani bir işi mükemmel yapmaya çalışırsanız o işte siz çok yetenekli değilseniz eğer mükemmel olmayabilir veya bilginiz yetersiz olabilir. Ama yapabileceğinizin en iyisini yapabilirsiniz. Her alanda yapabilirsiniz. O alanda çok yetenekli olmasanız da elinizden gelen en iyisini yapabilirsiniz. Hayatınız boyunca bir hedef bulmanız gerekiyor. Yolunuzu çizmeniz gerekiyor. Etrafınızdaki insanlardan yardım alabilirsiniz. Ama asla onların size bir yol çizmesine izin vermeyin diyor yazar. Bunun dışında kitap boyunca birçok film önerisi, birçok kitap önerisi, sizi geliştirecek kitaplar, filmler de var kitabın özellikle sonuna doğru. Bu kitap Doğan Cüceloğlu'nun bütün hayatı boyunca yazdığı kitapların felsefesinin aslında bir özeti niteliğinde. Yani bütün kitaplarını okumanızı tavsiye ederim ama özellikle bu kitap bana göre Doğan Cüceloğlu'nun yazdığı kitaplar arasında çok önemli bir yere sahip. Çünkü gerçekten bir insanın hem de bu ülkenin gerçekten önemli bir aydınının koca bir hayatını bir kitapta özetlemişler ve çok önemli bir çalışma bana göre. Gerçekten kendinizi geliştirmeye çalışan bir insansanız, çocuklarınızı geliştirmeye çalışıyorsanız, arkadaşlarınıza destek olmak isterseniz bu kitap çok güzel bir hediye olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kitapla kalın, hoşça kalın.